Audi'nin fabrikasında araçları bantlara bindirip üretiyorlar. Doğru mu? Doğru. Diyorlar ki burada sistemi yazıp mühendisler gittiği anda o bantlar araçları üretmeye devam eder diyorlar. Madem öyle Allah Azze ve Celle de yazılımı yazmış, yasaları koymuş, çekmiş gitmiş demek ki diyorlar. Şimdi bak <laughs> değil mi? Sürekli kendine göre mantıklı bir şey söylüyor ama bir şey gözden kaçıyor. O araba bantlarında üretilen arabaların hepsi aynı tür. Kainatta üretilen kar tanesinin bile bir tanesi bir diğerine benzememektedir. Yani sistemdeki bütün parçalar o kadar hızlı değişiyor ki bir sonra doğan insan ile bir önce yaratılan insanın parmak izleri bile birbirine benzemiyor. Yani burada sistemi yazdı, kodladı, çekti gitti, sen nasıl diyebilirsin? Bir sistemde sürekli güncelleme varsa güncelleyenin aktif olması lazım. Bak bizim Emre yazılım mühendisi diyor ki abi diyor benim öbür hafta şirkette nöbetim var. 24 saat bana ulaşmaları lazım. Hani ona göre planımı yapayım diyor. İş planımı. Çünkü burada da işleri var ya. Nasıl yani Emre dedim. Abi nöbet veriyorlar. Bir hafta boyunca 24 saat bana ulaşmak zorundalar ki ben o güncellemeleri onlara sunmam lazım. Doğru mu Emre? Bak şimdi. Sürekli güncelleme varsa güncelleyen Emre aktif demektir. Şimdi bu adamın uyku saati de var ama diyorlar ki 7/24 sana ulaşmak zorundayız diyorlar. Allah Allah, bir güncelleme varsa güncelleyen aktif demektir. Dünyada sisteme saniyede 3 bebek giriyor. Saniyede. Huyu farklı, yüzü farklı, parmak izi farklı. Günlük 250 bin tane bebeğin her birisi güncel bir şekilde sisteme giriyor. Sen buna yaratılan hayvanları da ekle, karıncaları ekle, bitkileri ekle, pırasaları ekle, mandalinaları, limonları ekle. Yani bu kadar birbirine hiçbirisi benzemeyen bir sistemde. Daha detaya girmiyorum. Yani limonda aynı yapı taşları varken o neden karpuz değil? Bunlar da aynı detaylar değil mi yani? Baktığında oksijen, hidrojen, karbon, azot. Bunların hepsini bir mürekkebe koymuşlar. Allah Azze ve Celle mürekkebe divitle batırıyor, limon yazıyor, batırıyor, armut yazıyor. Ya Rab, her birisi bunların aynı ham madde nasıl böyle farklı bir şey yaratılabiliyor? Fettah ismiyle işte. Fettah ismi demek bir şeyden başka başka suretleri açıp açıp yaratmak demek. Fettah ismi bu demekmiş yani, görüyor musun? İnanılır gibi değil yani.